Fatih Sultan Mehmet Han'ın 22 Nisan 1453 Pazar akşamı 22 adet gemisini buradan Kasımpaşa'ya doğru karadan gemilerini yürüttüğünü biliyor musunuz? Fatih 22 Nisan'da buralara geldi. Bu arada buralar ormanlık bir alandı. Zaten şu caddenin adı Meşelik Caddesi. Diğer taraf Sıra Selviler Caddesi. Selvileri ile meşe ağaçlarıyla burası yemyeşil bir yerdi ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın ordusu ve gemileri tam olarak buradan karaya, Kasımpaşa'ya doğru yürüdüler. Burası işgal yıllarında bütün dükkanlardan Yunan bayraklarının asılı olması zorunlu olan ve Zito Venizelos diye bağırmayan esnafın dükkanına el konulduğu, Türk esnafları hapse atıldığı caddedir. Burası iliklerine kadar işgali yaşamış bir caddedir. Buranın hikayesi ve buranın hatırası çok büyük. Allah bir daha bu millete ve Allah bir daha bu topraklara işgal nedir göstermesin.